YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere misafir vlogu çekmek istedim. Bugünkü hazırlıklarım aileme, aile boyu beraberdik bugün. Tüm hazırlıklarımı onlar için yaptım. Öncelikle zeytinyağlı yaprak sarmamız var. Menülerin başında olmazsa olmazımızdır zeytinyağlı yaprak sarma. Şimdi yağını ilave ediyorum ve biraz daha pişmeye bırakıyorum. Sarmamız pişe dursun ve bir yandan böreğimizi fırına verelim. Hazırladığım midye böreklerimin üzerine yumurta sarılarını sürüyorum. Ve önceden ısıttığım 200 derecelik fırında pişirmeye bırakıyorum. Daha sonra pişen böreklerimi fırından alıyorum. Midye böreklerimiz artık servise ve sunuma hazırlar. Böreklerimi sunum tabağıma sırasıyla diziyorum. Ve şimdi fırında pişen poğaçalarımızı da hemen alıyorum. Nar gibi kızarmışlar, nefis görünüyorlar. Poğaçalarımı da sunum tabağıma alıyorum. Poğaçanın tarifini kanalımda görmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mutlaka sizlerle paylaşıyor olacağım. Ve poğaçalarım da hazırlar. Misafirlerim için cheesecake yaptım. Limonlu cheesecake yapıyorum. Şimdi süsleme aşamasını sizlerle paylaşmak istedim. Ayrıntılı bir şekilde tarifini kanalıma yükleyeceğim. Instagram sayfamdan da çokça soruldu. Tarifini mutlaka ekleyeceğim.
Cheesecake'imi limonla ve beyaz çikolatayla süsledim. Tarifini mutlaka kanalıma yükleyeceğim. Bu tarifi deneyin ve benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizlerden yorum bekliyor olacağım. Sarmamız pişti ve dinlendikten sonra şöyle ters çeviriyoruz. Ve harika bir şekilde sarmamız tam istediğimiz gibi oldu. Şimdi masamı hazırladım ve misafirlerimi bekliyorum. Tarifini istediğiniz pastaları ve yemekleri yorumlarda benimle paylaşmayı mutlaka unutmayın. Sizlerle tarifini mutlaka paylaşıyor olacağım. Beğendiyseniz eğer misafir vlogumu bir beğeni bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sizden ricam. Bir sonraki misafir vlog videomla görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.